Gözlükler yeni mi?
Hı hı, evet.
Yakışmış.
Sağ ol. Ben bir kahve alacağım, ister misiniz? Ha. Hoca yok mu? Günaydın hocam.
32 yaşında kadın sağ kvadriceps kasında şiddetli ağrı ve güçsüzlük şikayetiyle gelmiş. Evet, olay yeri inceleme. Başlayalım.
Hasta size nasıl ulaştı hocam?
Kadın Sonya Red Kozmetik'in CEO'su. 3 asistan, 15 başkan yardımcısı oturmuşlar. Biz patronumuzu nasıl tedavi ettireceğiz, kime tedavi ettirsek, kim bu alemin en baba doktoru diye düşünmüşler. Aa, meğerse benmişim.
Ateş hocam, düşük bir olasılık olduğunun farkındayım ama bence siz de hastanın rahatsızlığının sizin rahatsızlığınızla aynı olabileceği ihtimalini düşünmüşsünüzdür. Hastanın bacağında damar tıkanıklığı olabilir.
Yani düşük bir ihtimal.
Bel fıtığı olabilir mi?
Bilemiyorum Mehmet. Bel fıtığı olsaydı vücudunun diğer yerlerinde de ağrılar olurdu. Refleksleri zayıflardı. Öyle değil mi?
Öyle olabilir. Zeynep.
Ayrıca Emre'cim en ölümcül ihtimal de damar tıkanıklığı değil mi?
Evet, doğru Zeynep'ciğim.
Hı hı.
Yani büyük bir pıhtıdan kopan parçalar bacağa gittiği gibi beyne de gidebilir ve hastanın ölmesine sebep olabilir.
Evet Ateş Hocam, ben arkadaşların dediklerine katılıyorum. Onların haklı olduğunu düşünüyorum.
Kes artık. Yapma. Yapma, yemezler. O kişisel gelişim kitaplarından birini okudun, öyle değil mi? Ha? Hangisi? Söyle bakalım. Karşındakine evet dedirtmek. Değil. Tartışmayı kazanmanın 50 yolu o mu? O da değil. Şey değildir herhalde değil mi? Otostopçunun kanki olma rehberi. Ya arkadaşlar gördünüz değil mi? Bu arkadaşınız 5 saniye içerisinde sizi manipüle etti ve varmak istediği noktaya tıpış tıpış getirdi. Geçmiş olsun. Yani biz buna iş dünyasında sabit fikirli olmadan pazarlık veya anlaşma odaklı pazarlık da diyoruz. Yemezler. İşe yaramayacak.
Siz şimdi hastada damar tıkanıklığı yok mu diyorsunuz? Yoksa damar tıkanıklığı var ama anjiyo ve kan sulandırıcıya gerek yok mu diyorsunuz hocam?
Hastaya kan sulandırıcı verelim, anjiyo yapalım. Bir şey çıkmazsa spinal MR yapalım. Ondan da bir şey çıkmazsa Emre neşteri alıyorsun. Biyopsi yapıyoruz bacağına.
Ben de.
Çok iyi düşündünüz Ateş Hocam.
Eyvallah Zeynep bacım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.